Ne oldu bize? Aa, nereye geldik? Burası neresi? Lan burası neresi lan? Oha, otele gelmişiz. Günaydın. Nereye geldik lan biz? Galiba bir yere geldik. Komik mi? Yoksa <laughs> korkuyorum. Otel burası galiba. Arkadaşlar burası otel mi sizce? Bana öyle geldi. Bana da öyle geldi ama bilemiyorum. Neyse. Otel sahibi nerede? Aha da orada. Merhaba. Siz bu otele hoş geldiniz. Ne oldu ki? Bu otelde 5 gece kalıyorsunuz. 5 gece mi? Evet. Ve 4 gün. 4 gün mü? Evet. Şimdi odanızı yerleştirin. Ve tam buraya yatın. Tamam abi. Evet, neden buraya yatıyoruz ki tövbe estağfurullah. Ne biçim bir otel yapmışlar tövbe. Uykum geldi şimdiden. Neden bizi böyle bir uyuyorsun? Çünkü bu ta birinci gün. Yani sizin gelemeyeceğiniz bir otel. Ne? Bizim geleceğimiz bir otel mi yaptın Allah aşkına? Evet, sizin gelemeyeceği bir otel yaptım. Tamam, sözü kes de biz uyuyalım. Birinci gece. Arkadaşlar hadi kalkın, birinci gecedeyiz zaten. Oh. Neden beşinci gecedeyiz? Beşinci değil ki. Birinci. Oh iyi, birinciymiş. Şimdi birinci gecede ne yapacağız? Bilemedim. Bahçeye mi çıkacağız? Bahçeye de çıkmayabiliriz. Of arkadaşlar canım çok sıkıldı. Bir gecelik nasıl bir şey yapabiliriz? Demek uyandınız. Şimdi bana gelin. Neden? Çünkü size bir sır yapacağım. <laughs> Kime yapacaksın? İlk önce Allah'ın verdiği dediği odur yapacağım. Allah'ın dediği odur. Sen benimle geleceksin. Ama neden? Arkadaşlarımla kalmak istiyordum. Benimle geleceksin. Sana bir şey konuşacağız. Konuş bakalım neymiş? Acaba ne konuşuyorlar? Böyle zıv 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 konuşuyorlar. Ben de merak ettim açıkçası. Yanına gitsek. Oh, ne yapacağız? İnandığı şeye bakın, çok kötü Allah aşkına. Uyuma saati geldi.
Den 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 den. Uyuma saatimiz geldi arkadaşlar. Hadi uyuyalım. Ah, benim de uykum geldi. Benim de, benim de. Hepimizin uykusu geldi tabii. Başka hangisinin uykusu gelir? Hepimizin. İkinci gece. Arkadaşlar şimdi ikinci geceye geldik. Bu gecede ne yapacağız şimdi? Bilemiyorum. Ne yapacağımızı bilemedim. Ne oluyor? Kahvaltı mı yapacağız şimdi? Ne kahvaltısı? Şimdi ikinci gecedeyiz. İkinci gecede ne yapacağız ki? Tekrar uyuyacaksınız. Tekrar mı? Oha! Tamam tamam. Neyse. Allah'ım yarabbim, neden tekrar uyuyorsun? Neyse. Aman. Üçüncü gece. Günaydın arkadaşlar. Günaydın da. Pepe, Pepe nereye gittin sen? Pepe, Pepe. Nereye geldik? Burası neresi? Arkadaşlarım nerede? Arkadaşlarımın elinde nerede? Arkadaşlarını yalnız bıraktırdım. Sen ne benle kalacaksın artık. <laughs> Benle kalacağını sen de kalasın, Allah Allah. Benle kalacaksın. İyi tamam. Uyuma vakti. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oh, hadi uyuyalım arkadaşlar. Neden tekrar tekrar uyuyoruz? Tövbe estağfurullah. Neyse hadi hadi. Dördüncü gece. Yani son gece değil. Son gece değil arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet, son gece değil. Son gece değil şimdiden. Ah, ne güzel uyumuşuz. Size birer tane labubu vereceğim. Labubu mu? Oley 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 oley. Aman güzel bir sürprizim. Bu labubular gerçek değil. Bu labubular gerçek değil. Ah ha ha ha. Şimdi size labubularınızı getiriyorum. İşte burada. Nerede? Elinizde. Elimde göremiyorum ki. Elindesiniz ya, siz nasıl bir kedisiniz Allah aşkına. Ama hadi uyuyalım ya. Tamam. De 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 dın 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 dır. Uykumuz geldi şimdi de. Ben nasıl geldim ya? Neyse uyuyayım. Beşinci gece yani son.
Günaydın bey sahibi buradasın. Otelin sahibi neredesin? Otelin sahibi neredesin? Allah Allah, nereye kaybolmuş? Ne yapıyorsun ya?
Seni korkutmaya geldim. Artık benim de elimden kalamayacaksınız. <laughs>
Yaptığın şey çok kötü vallahi.
Ne yapacağım size? Biliyorsunuz ki burası otel kilitli.
Ne? Hayır.
Tabii ki de kilitli olabilir. Allah Allah. Ben gidiyorum.
Neden gitti ki? Bilmem.
Ya.
Ne yapıyor bu? Galiba tekvando yapıyor. Bakalım mı? Olur. Şurada bir tane cam var. Oraya bakalım.
Ya.
Arkadaşlar tekvando yapıyor. İmdat!
Oraya. Gelin buraya. Ya, ya,
Oh, ah. Ama kırmadın ki. Ha ha ha.
Neyse ben gidiyorum. Bu oteli de alacağım. Gel buraya otel. Geldin. Oh şükür.
Aa, bay bay dememiz artık geldi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.